Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, annemin bahçesine geldim. Bir kümes yapacağım burada. Annemin kümesi çok berbat. Hani e, ilk videomda göstermiştim. Hani onu yine göstereyim size. Kümes çok iğrenç ya. Çok kötü. Şuraya bakar mısınız yani tam çöplük gibi. Şuraya şimdi aynı kendime yaptığım gibi parke taşı döşeyeceğim. Zemin sulak. Şimdi taş taşıyoruz. Abimle çalışıyoruz. Buraya güzel bir şekilde zemini büyük. Benim kümesimden daha büyük olacak burası. üç metre bir buçuk metre şeklinde düşünüyoruz. Kilit taşlarını yere döşeyeceğiz. Üstüne beton. Tabii duvar duvar duvarın içine beton atarız. Tuğlamızı aldık. Tuğla karşıda. Çimentomuzu, kumumuzu aldık. Çimentomuz da burada. Güzel bir şey yapmayı planlıyoruz bakalım. Büyük. Yüksekliği de iki metre en max. bir buçuk metre minimum oranda. Şöyle meyilli bir çatı yapacağız. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hep beraber bir izleyelim bakalım nasıl güzel bir şey olacak mı? Devam edelim bakalım yapmaya. Arkadaşlar taş döşeme işlemini hallettik. Ee, bir elliye iki yirmi oldu. Öyle düşündük. Evet. Vallahi kümes boyutu var ya, süper olacak Allah'ın izniyle. <clears throat> Şöyle uzaktan bir çekim yapayım size. Tuğlalarımı getirdim. Bizim oğlan taşıdı. Dondurmayla kandırdık. Evet, küreğimiz burada. Malamız burada. Terazimiz burada. Metremiz burada. Şu yerde gördüğünüz plastik materyali koyacağım. Şunun üstüne orada harç yapacağım. Hemen azar azar yapıp duvara öreceğim. Çünkü buralar toprak, bahçe, bahçeyi bir harç yapmak istemiyorum. Uzaktan taşımak da istemiyorum. Uzakta beton var da. Amelelik oluyor arkadaşlar ya. Ben zaten ameleyim. Bir de bu işi o şekilde uzatırsak tam, el, tam amele olur çıkarız yani. Kumumuz, tuğlamız orada. Çimentomuz burada. Hemen çekeceğiz. Hani ben size son taş halini bir göstereyim dedim. Şimdi duvar örmeye başlayacağım. Şöyle iki üç sıra duvar öreyim. Ondan sonra e, kapının yerini falan ayarlayacağız. Pimapeni getireceğim. Onu ayarlayacağım arkadaşlar. E, sol tarafa diyorum yapayım. Daha güzel olacak gibi. Soldan sağa doğru da şöyle aşağı doğru bakın kamerayı eğiyorum. Şöyle yukarı doğru kamerayı kaldırıyorum. Mail o şekilde olsun istiyorum çatından bir çatı maili. Bakalım. Niyetimiz öyle. Bakalım nasıl güzel olacak mı bilmiyorum. Ya hadi bakalım işimize devam edelim. Şöyle güzel bir işçilik çıkartalım inşallah. Arkadaşlar şöyle bir arabalık harç yaptık. Şimdi başlayacağız duvar örmeye. Hani dedim şöyle bir yaptım harcı da görün. Nerede yaptığımı da görün. Plastik şey serdik yere, onunla yapıyoruz. Şimdi zemine direkt harcı yapmışım. Aralıkları boşluk. Harcımın çoğu aralara girer. Şimdi onu temizlemekle uğraşmıyorum. Kalın kum getireceğim. Çakıllı, onunla yapacağım. Alta betonu. Bu ince kum direkt e, duvar örmelik bu. Bunu orada kullanacağım. Biraz sınırlı. Kumumuz sınırlı. Şurada görürsünüz üç torba kaldı. Diğer tarafta da üç var. altı torba. Anca yetecek duvarlara.
Anca yetecek arkadaşlar. O yüzden hepsini kullanmadım. Bakalım devam edelim, nasıl bir şey yapacağız ya. Biraz meyilli de aslında, duvardan bahçenin ortasına doğru meyil var. Ee, bakalım, terazim de çok iyi değil ama idare edeceğiz artık. Halledeceğiz bir şekilde. Evet arkadaşlar. Bu <clears throat> duvarın bir kısmını ördük, köşeyi. Evet, köşeye çıkardık. Gittim bir kapı yaptım, küçük bir. Şurası hayvanları salma kapısı olacak. Diğer pimapen kapı aynı pimapenden yapacağım. Kendi kümesimde olduğu gibi. Eski bir pimapen aldım. yüz elli T L'ye. Hatta bakayım yüz yirmi T L'ye verdi adam bana pimapeni. Onu takacağım. Şimdi bu kapıyı da hemen direkt karşılığına oturtacağım. Nasıl olmuş arkadaşlar? Bu arada ben sağlık personeliyim. <laughs> İnşaatçı falan değil. Ama iyi oldu. Bakayım. Jilet gibi olmuş arkadaşlar. Daha ne olsun. Şimdi bu köşeyi çıkaracağım. Şuraya kapının olduğu yeri çıkaracağım şimdi. Daha sonrasında şeyi yapacağız. Olmazsa diyorum bir tur, bir sıra tuğla öreyim. Onun üstüne de şeyi geçireyim. Pimapen kapıyı. Pimapeni takar geçeriz arkadaşlar. Kumu getirdim. Çimentom zaten burada. Hemen şurada karacağım. Bir arabalık harç yapacağım. Yettiği kadar. Bitti mi bir daha, bitti mi bir daha. Çünkü arada gidiyorum. Namaz kılmaya gidiyoruz. Yemek yemeye gidiyoruz. Çay içmeye gidiyoruz. Burada iş yani. Sırf hobi olsun diye yaptığım için. Çok fazla harç yapıp da kendimi buraya bağlamaya çalışmıyorum. Doğruyu konuşmak gerekirse sallana sallana yapıyorum. Kaba tabirle. Hadi bakalım şurayı da bir yapalım da sonra bir çekim yapayım tekrar. Parça parça çekiyorum. Dediğim gibi beni çekecek biri yok. Artı bir tripodum da yok. Daha almayacağım. İlerleyen zamanlarda alacağım bunları. Kaliteli birkaç bir şeyler alacağım. Şimdilik böyle idare edeceğiz bakalım. Evet. Duvarımız gayet güzel, güzel oldu. Arkadaşlar şöyle köşelerini ya çıkardık. Mümkün mertebe düz yapmaya çalıştık. Evet, hep beraber bakalım şöyle. Sanki hafif bir eğiklik mi var arkadaşlar? Kadı kızında da olur ya, boşver. Şurası nasıl? Süper. Gayet güzel. Tavukların girip çıkacağı kapıyı ayarladık. Video çekiyorum. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Evet, yapmaya devam edelim bakalım. Evet arkadaş, bu ikinci gün. Arkadaşlar e, pencere çerçevesini oturttum. Bir tane başka bir pimapen bulduk. yüz elliye yüz yirmi dört. Onun e, iskeletini yaptık. Pencereyi direkt buraya oturtacağım arkadaşlar. Yani öyle planladık. Bu arada gözüme de şey kaçtı var ya.
Evet arkadaşlar, böyle yaptık. Şimdi duvarların etrafına duvarını öreceğim, onu güçlendireceğim. Ee, bakın. Ahşap yerinden oynamasın diye çivi çaktım buraya. Şimdi oraya harç dökünce o harca oturacak orası. Bırakmayacak pencerenin oynamasını. Böyle her sırada birer tane çivi çakacağım. Güçlü olsun, oynamasın diye. Buraya da yapacağız. Burayı biraz kestik, çıkardık şu parçalar. Fazla yapmışım dün. Şimdi onlara bakalım yapalım. Şöyle az bir harç yapalım. Şu birleşim yerlerini bir güzel örelim bakalım yukarıya kadar nasıl olacak bakalım. Hadi devam edelim. Nasıl olmuş arkadaşlar? Bayağı ilerledim ya. Vallahi bu işin ustası değiliz ama işte idareten bir şeyler yaptık ya. Yalnız var ya, videoda biraz yamuk gibi duruyor da normalde düz görünüyor. Videoda yamuk. Herhalde şu tahta çıkıntısından da kaynaklı. Aynen. Öne biraz meyilli, zeminden kaynaklı oldu arkadaşlar bu böyle. Evet. Evet, annemin evine bayağı büyük bir kümes yapıyoruz. Ön yüksekliği bu kadar arkadaşlar. Arkaya doğru artık yukarı yükselteceğiz. Yani mükemmel dümdüz olmadı. İple yapmadık çünkü. Ama ee, <laughs> güzel oldu bence. Mükemmel değil ama kötü de değil. Şu duvarlarını bitireceğim arkadaşlar. Meylini şimdi yapmayacağım. Harcım o kadar yok. Yeniden harç yapmam lazım. E, zemin betonunu dökeceğim. Akşam oldu, yarına kurusun da kalanını yarın yaparız. Zemin betonunu biraz sonra atmam lazım hemen. Ben bunu parça parça birleştiriyorum videoyu ama size bir kere de izleteceğim hepsini inşallah. Devam edelim bakalım şu kalan harcımla. Bir miktar harcım kaldı. Onunla bir öreyim tuğlayı. Bir bakalım ne olacak. Arkadaşlar betonu attım. Dün akşam attım. Bugün gündüz artık sabah şimdi geldim kontrol ediyorum. Nasıl olmuş? Gayet güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Mükemmel bir düzlükte yapamadık zemini. Taşlar var zeminde. Ben taş döşemiştim. Aradan bütün suyu emiyor. Bir de çakıl oranı çok fazlaydı kumun. O yüzden tam dümdüz yapamadım ama e, idare eder mi? Eder. Şöyle bakalım zemine. İdare eder mi? Eder. Dediğimiz gibi biz acemiyiz arkadaşlar. Bakalım şunun altı dolmuş mu? İyi, iyi. Çoktan iyidir. Çok mükemmel değil ama olsun. Bizim işimizi görür. Evet arkadaşlar, şimdi bu tarafı yaptık. Şimdi ne yapacağız? Meyil vereceğiz şöyle şu köşeden. Tutun arkadaşlar. Şöyle şuraya iki tuğla değil bir tuğla yükselti yapsak yeter bize arkadaşlar. Burayı da tamamlayacağız. Orayı da.
Meyil öne doğru olacak. Akıntı. Bakalım devam edelim bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar çatıyı yaptım. Yalnız bu çatıyı yapma aşamasında bu reşonları koyarken video çekmeyi unutmuşum. Kendimi kaptırmışım, yapmışım. Şimdi çatıyı yaptık. Çok az kaldı. Bayağı bir paletleri falan şu paletlerden söktüm güzel çivilerini. Üstü yaptık. Şu sol tarafı dekopajla keseceğim. Dümdüz bir çizik atacağız. Parçalar dökülecek. Şunlar kısa parçalar. Onlar işime yaramadı. Bayağı güzel oldu yalnız var ya içi. Eski ahşap tahtaları kullandık arkadaşlar. Ahşapları yani. Ahşap tahta derken tahtalarımızı kullandık. İşimizi halledecek şekilde. Şu son herhalde şu palet de şuraya yeter diye düşünüyorum. Çok güzel oldu. Vallahi içi falan on numara oldu. Büyük oldu. Gayet güzel oldu. Yani tabii bu bir günde biten bir şey değil arkadaşlar. Parça parça çekiyorum. Araya benim hastane nöbetlerim falan girdi. Yapamadım. İnşallah bugün üst tarafı bitireceğiz. Ön kapıyı bitiremesek de üst tarafı bitireceğiz. Şu küçük kapısını halledeceğim. Giriş çıkışı. Tavukların giriş çıkış kapısını. Şurası bizlerin giriş çıkışı. Yani kümes temizlemek, yumurta almak için. Bakalım yapalım bakalım nasıl olacak. Şimdi devam edelim biraz daha. Şu çatı işini halledelim arkadaşlar. Hadi devam edin arkadaşlar. Takipte kalın. Evet arkadaşlar. <coughs> Çatı kiremitini koymaya başladım. Eski kiremitlerimiz vardı. Hani beni artık tanıdıysanız bilirsiniz. Ben eldeki malzemeyi kullanmayı severim arkadaşlar. Biraz da inşaat yakınlığımız var. Aileden gelme. Seviyorum böyle işleri. Çatıyı yaptım. Muşamba döşedim. Baloncuklu poşet. Su girerse bile oradan aşağı aksın diye. Meyli çok güzel oldu. Şöyle güzel bir şekilde döşüyoruz arkadaşlar. <coughs> Gördüğünüz üzere. Şimdi ilk iki sırayı döşeyeceğim. Ee, burada amaç şu duvar dibini beton yapacağım arkadaşlar. Oradan su girmesin diye. İlk iki sırayı döşeyeyim. Ondan sonra harcımı karacağım. Ondan sonra duvar dibini yapacağım. Sonra kalan kiremitleri ondan sonra yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam edelim bakalım kiremitleri döşemeye. Çatı işimiz tamamdır arkadaşlar. Döşeme işi bitti. Tavukların alt giriş kapısı vidalama işi bitti. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar şöyle hop açıyoruz yaylı. Şöyle hop. Şuraya bir çıta da koyduk. Burada takılsın kapı. Bitti bu kadar arkadaşlar. on numara beş yıldız ayarını yaptık. Sürtme yok. Şimdi buraya pimapenden kapı var. Pimapenden kapıyı oturtuyoruz. İşlem tamamlanıyor. Şu üstlerde biraz boşluk var. Oralara tahta ayarlayacağım. Çakacağız oralara. <clears throat> Şuraya da. <clears throat> Görüyorsunuz oradan çünkü şey girer. Çok hafif boşluk bırakacağım havalandırmalık.
Bitti sayılır ya. Pimapen de zaten geldiği zaman iki vidayla tutturduk mu tamamdır o iş. Arkadaşlar elimize sağlık. Gayet güzel oldu. Evet. Dostlarım, pencere takma işlemimiz tamam. Yani burası için ayarladığımız pencere geldi. Taktık. <laughs> Lan bu sıfır pimapen buraya takılır mı diyen arkadaşların sesini duyuyor gibi oluyorum. Ama ikinci ele düştüğünde biliyorsunuz arkadaşlar, bunun bir şeyi yok. Takacaksın, işini göreceksin. İşimizi gördük hamdolsun. Evet, küçük tavuk kapımız. Şöyle yalnız bir açılıp kapanıyor, biraz problemli. Açılıp kapanması. Şu şeyini iptal ettik biz bunu. Şöyle yeni bir menteşe attık. Şeyi iptal ettik. Evet arkadaşlar, ya Allah bismillah diyoruz şöyle. Heh, kocaman alan ya. Ben buraya var ya üç katlı yer yaparım ha. Tavukların kalması için. Bakalım. Planlarımda var. Planlarımda var. Yapacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar, dev gibi alan. Evet. <laughs> Çok güzel oldu ya. Elimize sağlık. Nazar boncuğu gelmiş komşudan. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> E hadi bakalım, bu nazar boncuğu bizim nazarımızı çekecek. Üstüne çekecek. İki günde patlamazsa iyidir ya. Görenler wow diyor. <laughs> Ne var sanki bunda, değil mi? Evet. on numara beş yıldız oldu arkadaşlar ya. Elimize sağlık. Hadi Allah'a emanet olun. Bir abone hak ettik yani. Bir beğeni hak ettik. Yorum hak ettik arkadaşlar. Haydi görüşmek dileğiyle.